Doları aldık şimdi. Diyelim ki 7.90'ı 7.70'e indi.
Tamam.
Aldık dolarımızı, koyduk cebimize.
Ben diğer sohbetlerimizde ve yine kişisel kanallarımda şuna eğiliyorum. Kısa vadeli ve uzun vadeli asla TL ile işlem yapmayın. Bütün işlemlerinizi dolar bazında yapın. TL'de kalan hep zarar ediyor. Bana günde onlarca mesaj geliyor. TL'de kaldık, TL'de kaldık. Ya TL'de niye kalıyorsun arkadaşım? 540 liradan 400'e kadar gerilemiş. Millete yalvardık, alın, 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 alın. Ya niye almıyorsun? Çünkü al-sat yaptılar, terste kaldılar. Çünkü onlar da öngöremedi. Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Bir hafta sonra muhtar bilmem nesi oldu. Ondan sonra jeopolitik risk oldu. Fırsat vermedi. Anladınız mı?
Doğru, doğru.
O TL'de kalmayın diyoruz işte, anlamıyorlar. Ben diyorum ki 1 kilogram altının karşılığında işte 54.700. Ben orada kişisel sosyal medya hesaplarından duyuru yaptım. Dedim ki arkadaşlar bak, dolarla işlem yapın. 54.700. Al bak, al dolarla. Çünkü kriptocular yani bitcoin'ciler şimdi sonuçta 4-5 aydır baskılanan bir emtia var. Altın gümüş fiyatları var. Ve bu 85 tonluk altın satıldı bu piyasaya giriş için. Şimdi ne oldu? Bitcoin çıktı, altın baskılandı. Şimdi Bitcoin'e basacaklar, altını yükseltecekler. Terazi değişecek şimdi. O zaman ne anlama geliyor? Demek ki benim dolara ihtiyacım var. 54.700 dolardan 1 kilogram altının karşılığı 54.700 dolar. 54.700 dolardan pozisyonumu alırım. 60.000 63.000 dolar seviyesine kadar taşırım.
Altını.
Altına bakarım. Bakarım o zaman durum jeopolitik risklerde bir gelişme var mı falan, ya da parasal genişleme ya da Amerikan Merkez Bankası tekrar faiz artım sürecini başlatacak mı? Ona göre 60.000 dolar seviyesinin üzerinde tekrar bir karar veririm. Bu sefer ne yaparım? 54.700'den aldığımı 60.000'den deviririm, tekrar 50.000'i beklerim.
Tabii.
Ama hep açıkta değilim, dikkat edersiniz. Çünkü ben içeride açıkta kalmamam. Dolar isterse 15 lira olsun. Gram altın isterse 1000 lira olsun. Dolarım da var, altınım da var. Benim için değişen bir şey yok.
İkisi de zaten değerli.
Benim elimde değişen bir şey yok.
Peki bu alım satımı arkadaşımız da sormuş mesela, bankalar yapmıyorlar ya da nerede yapabiliriz?
Var, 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 var. Bakın, kapalı çarşı piyasasına gidiyorsunuz ya da herhangi bir kuyumcuya gidiyorsunuz. Dolarla altın alacaksınız. Bak, dolarla normal kuyumcudan bahsediyorum. 1 kilo altını kaç dolara veriyorsun? O kuyumcu, mahalledeki kuyumcunuz 54.700'den alır, 54.800'e size verir. Nokta. Peki
Orada sizin paranızı TL'ye çevirip almıyor değil mi?
Yok yok yok, öyle bir şey yok.
Yani doların alırken farklı, satarken farklı bir kuru var ya.
Yok yok. Hayır hayır. Bankada mesela
Satış kurunu mu baz alıyor kuyumcu? Neye baz alıyor dolar kurunda?
ekran normal ekran normal gram altın TL fiyatı ne kadar şu anda?
Normal ekranda bakıyor.
455 lira mesela. 455 lira. O da 54.700 lira. Aynı şey gibi kur. Gram TL gibi yani. Kilogram bazındaki değer neyse odur. Bankada parite işlemlerine giriyorsunuz. Bütün herkesin elinde akıllı telefonu var zaten. Parite işlemlerine giriyorsunuz. Altın dolar işlemine gidiyorsunuz. Altın dolar. Bugün ne kadardı? 55.800 dolardı yayına girmeden önce. Ben 54.700 dedim ya geçen hafta. Oradan alan aldı. Mesela geçen haftadan bu yana 1 kilogram altından 1000 dolar kâr ettiler bir haftada.
Tabii.
Şu anda 55.800. Bu 55.800'ün de işte benim öngörüm ve tahminim tekrar 60.000 dolar seviyesinin üzerinde. Hatta 4-5 ay önce ben yine kişisel sosyal medya hesaplarımdan özellikle şuraya vurgu yaptım. 60.000 60 dolar mevzusu nedir? Bu videoyu izledikleri zaman göstererek anlattım orada. Çok açık bir dille. İşte ben vatandaşlarımıza özellikle buraya vurgu yapmak istiyorum. Bakın ne yaparsanız yapın.
İsterseniz kripto para piyasası, isterse emtia piyasası, isterse döviz piyasası, isterse borsa ama dolar bazlı yapın. TL bazlı yaptığınız zaman ters köşe olursunuz. Ha ne oldu mesela, örnek verelim. Çok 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 iyimser bir durum yaşandı. Mesela hiç tahmin etmediğiniz mesela faizler 15 Nisan'da 200 baz puan arttı. Ne oluyor? Hemen tık 7.70'in daha aşağısında 7.50'ye kadar mesela geriler. Bu sefer ne oluyor? İşte gramınızı da TL bazında satabilirsiniz. Dövizinizi de TL bazında satabilirsiniz. Tekrar hemen kısa vade için yerine koyabilirsiniz. Ama bugünkü ekonomik koşullarda Türk lirasının karşısındaki varlıkların size fırsat verme olasılığı çok zayıf.
Burada şunu unutacağız değil mi hocam? Dolar fiyatının düştüğüne inandığımızda mesela atıyorum 7.60'lara 7.70'lere gelirse eğer dolar düştüğünde
Vatandaş şunu bilmeli. Yatırımcı. 7.70'ten dolarımı aldım. Ben maliyetimi biliyorum. Benim maliyetim 7.70.
7.70 10.000 dolarım var.
Onun karşılığında 10.000 dolarım var. Bitti.
10.000 dolarda neyin hangi ne kadar altına tekabül ediyor?
55.800 dolar. Şimdi 55.800'den aldım mı? 60.000'den sattım. 55'ten yerine koydum. Benim işim bu.
2.000 dolar.
Benim gram TL ile dolarla bu saatten sonra işim yok.
İşim olmaz.
Benim 1 kilogram altın kaç dolar oldu? Benim bunda işim var. Ya da euromla.
Ben bundan sonra altın ve doların fiyatına bakacağım. TL'ye bakmayacağım o zaman.
Evet.
Hiç umurumda da değil.
TL ile işin yok. İsterse 1000 lira olsun. İsterse 300 lira olsun. Orayla işin yok. Uluslararası piyasalardaki dolar değeriyle işiniz var sizin.
Kuyumcular bunu becerebiliyorlar mı şu an?
Tabii ki.
Her kuyumcu yapabilir mi bunu?
Tabii herkes yapıyor. Ama yapmak isteyen tabii. Burada da yatırımcının uyanık olması lazım.
Ha.
Kardeşim 5000 dolar sana, bana altın ver. Oo, ben 5000 dolar alıştan yapacağım. Altını satıştan yapacağım. Hayırlı işler, öyle bir ticaret yok yani.
Nasıl anlayacağız hocam biz onu? Ne diyeceğiz onu alırken?
Ekranda yazıyor zaten. Herkesin telefonunda işte şeyler var ya, fiyatların göründüğü ekran var. Çeşitli şirketleri. İşte orada yazıyor. Dolar altın karşılığında alenen yazıyor yani.
Ya doların da bir altın fiyatı var yani. TL alım satım gibi doların da bir altın fiyatı var.
Evet, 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 evet.
O fiyata bakacağız.
Evet.
Ben kaç dolarsa bu kadar. Al 5000 doları ver bana 5000 dolarlık altın.
Evet. Bitti bu kadar.
TL ile işimiz yok burada.
Yok.
Ne alımla ne satımla.
Ne ters pozisyonda kalıyorsun. Ne evine gittiğin zaman 24 saat ekrana bakıyorsun. Ne stres yapıyorsun. Ne ömründen ömür gidiyor.
İyiymiş hocam bu.
Tabii ki.
O zaman da söylediğinizde benim çok kafama yattı.
Tabii ki.
Söyleyeyim ben size.
Evet, evet. Yani bakın 6.90'dan 8.47'ye çıkan bir dolar kuru var değil mi? Elinizde ne var? Dolar var.
Evet.
Ama 403 liradan da 473 liraya çıkan bir gram altın vardı o gece.
Evet.
Şimdi altın çıktı mı? Çıktı.
Çıktı.
Dolar da çıktı.
Çıktı. Çifte kazanç oldu.
Benim elimde ne var? Dolarda da yakalansam dolarım değer kazandı.
Dolarda da yakalansanız kârdı.
Altın da açıkta değilim yani.
Ama kesin olan bir şey daha var. Şunu söyle bak, anlamış mıyım onu bir bakın siz de. Yüksek kurdan bu iş dolar yüksek dolarla bunu yaparsanız risk var ama. Dolar düşükken yapacaksınız bunu değil mi?
Bunu ben zaten evveliyatından beri söylüyorum da bizim sohbetlerimizi ilk kez dinleyen yatırımcılar varsa buraya çok dikkat etmeli. Şöyle, bugün doların 8-15 lira seviyesinde olduğunu konuşuyoruz ya.
Diyor ki dolar 9 liraya çıktı.
Dolar bundan sonra 7 lira olacak diye bir hikaye yok yani.
Yok.
Diyenlere şöyle bay bay yapabilirsiniz.
Tabii tabii yok, bence de bay bay.
Yani mesela 9, 10 lira, 11 lira seviyesi olduğu zaman burada önemli olan siz o gün bu işlemi ne zaman başladıysanız sizin maliyetiniz odur.
Hatta gitsin onlar.
Bir yıl sonra maliyet hesabı yapacaksınız ama buradaki kırmızı çizgi şu. Şimdi 10 bin doları aldınız 7.70'te 77 bin lira parayla gittiniz, maliyet yaptınız. Şimdi yıl sonu gram altının birikimi önemli burada. Yani ben 100 gram altınım vardı. 110 gram yaptım mı? Gram üzerindeki değer önemli burada. Dolar üzerindeki değer değil. Gramı artırabiliyor musun? Burada marifet bu tabii.
Gram artırabildim mi?
Yılda iki kez yatırımcının pozisyon yapması lazım. Bunu ben çok önemsiyorum. Yılbaşında alım yapacaksınız. Seviye ne olursa olsun ama Kasım ayında da satış yapacaksınız. Peki
Bankalar yapar mı bu işlemi diye sormuş arkadaşlarımız.
Tabii tabii tabii. Ama bakın maalesef bankada çalışan arkadaşların da bu konuda bilgisi yok.
Nasıl yapacak bankalar bunu?
Onlar da birbirine soruyorlar. Ya da böyle Vezne'de oturuyor işte arkadaşımız Vezne'de bankacı arkadaşımız oturuyor böyle. Müşteri diyor ki al diyor dolarımı diyor. Bana şey ver diyor. Altın ver diyor. Eleman duymamış ki, görmemiş, üniversitede bu işi görmemiş, işlem yapmamış.
Burada fiziki altın vermeyecek altın.
O ne yapıyor? O ne yapıyor? Burada iki tane niyet çıkıyor bak. Bir art niyet, bir de bilmemezlik. Art niyet nasıl oluyor biliyor musun? Dolarını alıyor, banka kurundan TL'ye çeviriyor.
Tabii.
Gram altında satıştan yapıyor. Oradan kim kazanıyor? Banka kazanıyor. Bu art niyete giriyor.
Banka kazanıyor.
Bir de bilmemezlik var. Yani bilmiyorsun yani. Bu piyasayı bilmiyorsun. Almışlar seni o koltuğa tutturmuşlar. Ekran ne diyorsa onu yapıyorsun robot gibi.
O zaman en mantıklısı bence kapalı çarşı.
Bu da burada da görev kime düşüyor biliyor musun? Müşteriye düşüyor. Müşteri diyecek ki bak kardeşim senin bankan bu değil mi? Gösterecek mesela. İsim vermeyelim. A bankası. Bak senin ekranında şu anda dolar karşısındaki şey 58.500 dolar.
Altın kaç para?
Sen bana 58.500'den altınımı ver kardeşim diyecek. Bitti. Yani bunu uyaracak olan da müşteri. Yani
O altını tabii şey olarak verecek, sertifika olarak verecek banka.
fizik vermiyor, hesaba aktarıyor.
Fiziki de. Hesaba, altın hesabı açıyor.
Tabii, tabii.